Sıcak bir havada AVM'ye gittiniz, arabanızı dışarıda bıraktınız ve güneşin altında AVM'ye gezdiniz, dolaştınız, arabanıza geri döndünüz. Arabanız dışarıdan daha sıcak olur. Bunun nedeni içeride sıkışan gaz orayı daha çok ısıtmıştır. Merhaba, ben Işıl. Ben iklim aktivistiyim. Sizlere bugün sürdürülebilirlikten bahsedeceğiz. Şimdi küresel ısınma nedir? Birazcık bunu açalım isterseniz. Bizim yaptığımız her aksiyonda, aldığımız her eylemde havaya salınan bir gaz var. Bu gazlar nelerdir? Karbondioksit, metan gibi çeşitli gazlardır. Bu gazlara sera gazı diyoruz. Bu gazlar atmosferde sıkıştığı zaman atmosferde ısınma yaratıyor. Bunun örneğini de şöyle verelim isterseniz. Sıcak bir havada AVM'ye gittiniz, arabanızı dışarıda bıraktınız ve güneşin altında AVM'ye gezdiniz, dolaştınız, arabanıza geri döndünüz. Arabanız dışarıdan daha sıcak olur. Bunun nedeni içeride sıkışan gaz orayı daha çok ısıtmıştır. Şimdi dünyada da aynen bu durum var. Dünya daha çok ısınıyor bu sıkışan gaz nedeniyle. Ve bizim aldığımız ve verdiğimiz gaz dengesi eşit olmadığı zaman, sürekli gaz verdiğimiz zaman dünyayı daha çok ısıtıyoruz. Bu ısınma sonrasında da çeşitli sorunlara yol açıyor. Ve bu ısınma 1,5 derecede sabit kalırsa hayatta kalma eşiği diyoruz biz bu eşiğe. Ve 1,5 dereceyi aştığı zaman çeşitli canlıların yok oluşu, çeşitli problemler geliyor. Bu sorunların tümüne de biz iklim krizi diyoruz aslında. Öncelikle sıcaklığın artmasıyla beraber bizi çok fazla sıcak günler bekliyor. Sıcak günler nemsiz ve kuru havayı beraberinde getiriyor. Nemsiz havalar orman yangınlarının artmasına sebep olabiliyor. Sıcaklıkla beraber ısınan maddenin genleştiğini hepimiz biliyoruz. Denizlerin seviyesinin yükselmesi hem buna bağlı hem de buzulların erimesine bağlı. Bu da deniz seviyesindeki şehirler için aslında çok büyük risk demek. Bununla beraber havanın kurumasıyla toprak da kuruyor. Toprağın kurumasıyla beraber gıda sorunu ortaya çıkıyor ve kuraklık geliyor. 1,5 derecelik sıcaklık artışı havanın daha çok su buharı tutmasına neden oluyor ve su döngüsü kırılıyor. Bu yüzden atmosferden dünyamıza su düşemiyor. Bu da ne demek? Kar ve yağmur yağmıyor demek. Yani içemeyeceğimiz su miktarı artarken içebileceğimiz su miktarı azalıyor demek. Bununla beraber gıda kıtlığı ve su kıtlığı ortaya çıkacağı bekleniyor. Yine iklim göçü olacağı bekleniyor. İklim göçü sadece insanlar için değil, hayvanların da göçü demek. Salgın hastalıkların artacağı anlamına geliyor ve sivrisineklerin göçü insanlık için çok büyük bir rol oynayacak. Mesela birçok virüs, birçok salgın hastalık yayılacak.